Birbirinizin canını yakmak için beni kullandınız. Canımı yaktınız. Onurumla oynadınız. Paramparça edip attınız beni. Benden ne istediniz? Ne istediniz benden? Allah hepinizin cezasını versin. Ama bırakmayacağım bunu onun yanına. Hesabını sormazsam bana da Mithat Kara demesinler. Sormazsam namerdim. Namerdim.
Ah, ütüyü çektim mi ben prizden?
Çektin çektin.
Düz tut bari torbayı. O kadar diktim, yıkadım, ütüledim. Kahveye gidene kadar bumburuşuk olmasın örtüler.
Merak etme. Nehir. Örtüleri serdikten sonra sahile gidip salep içelim mi?
İçelim vallahi. Hava alırız hem, kafam dağılır.
Hadi. Takma bu kadar. Üzülme. Her şey olacağına varır sonunda.
Nasıl üzülmem Ahmet? Şevket'i unutmak için gitti ta İtalyalara. Yeni bir hayata başlayacağım dedi. Unutamıyor işte, yapamıyor. O telefonda ağladı. Gözyaşları benim içime aktı sanki.
Hadi gel.
Ne olmuş buna?
Kim bilir?
Hayırdır inşallah. Geldim geldim. Kim o?
Aç şunu çabuk.
Ferhunde? Ferhunde kızım ne oldu? Ne oldu yavrum? Allah'ım sen koru. Ferhunde!
Ne oldu? Hii. Kim yaptı bunu sana? Kim yaptı? Ferhunde neler oluyor? Ne oldu dedim.
Git başımdan.
Ne yapıyorsun sen? Niye toplanıyorsun? Kim bu hale getirdi seni?
Bırak.
Mithat'ı arıyorum.
Allah onun da cezasını versin. Nefret ediyorum. Ondan da öbüründen de. Senden de. Herkesten. Bütün insanlardan nefret ediyorum.
Ferhunde korkutuyorsun beni, anlat.
Nefret ediyorum.
Gel otur şuraya, otur anlat.
Bırak. Gidiyorum ben.
Nereye? Kaçıyor musun Ferhunde?
Gidiyorum. Aklın varsa sen de bir dakika durmazsın.
Niye, ne oluyor?
Çekil. Çekil, bırak beni.
Niye kaçıyorsun? Ne yaptın Ferhunde? Ah! Ferhunde!
Teh. Çırak çırak değil ki. Kaç kere söylüyorum taş kafalıya. Etrafı kontrol etmeden, çöpü çıkarmadan gitme diye. Tabii tahmin etmedi gelip göreceğimi. Ben yarın sorarım ona. Çok güzel oldu.
Bu kumaş leke tutmuyor. Temizlenmesi kolay.
Ben sana ne diyeyim ya? Vallahi <laughs> ellerine sağlık. Hayda.
Ne oldu?
Ferhunde şimdi de bu tarafa geçti. Bir şey var bunda kesin.
Ne oldu acaba? Aman bize ne?
Ne yani?
Spagettimiz 10 dakikaya kadar hazır olur.
Aa, 99 euro.
Ne o?
Uçak bileti. İstanbul'a gidiş dönüş 99 euro.
E çok ucuz.
Bu sitede hep böyle oluyor arada. Son 5 koltuk, son 10 koltuk diye çıkıyor. Millet nasıl takip ediyor var ya. Yarım saat sonra baksan yok. Kapışıyorlar ya. Ay bu tam benlikmiş ya. Ama o para da yok ki.
Sana koltuk çıkarım istersen.
Hadi canım.
E tabi ne olacak?
Bilemedim şimdi ya. Gözüm kesmiyor aslında. Uçak sabah çok erken saatte kalkıyor.
E daha iyi ya. Günden kazanmış olursun. Beraber gidelim mi?
İkimiz.
Hı hı. Bak bakalım yalnız pazar günü dönüş kaçta ona göre.
Akşam 6'da.
Bana uyar. Hadi al hemen kapılmadan.
Ay ciddisin sen.
Evet. Yarın sabah erkenden gider, pazar akşamı döneriz işte.
Hiç naz etmem bak.
Hadi al.
Tamam hadi kredi kartını ver.
Heh.
Ay heyecanlandım ya. Bizimkilere sürpriz olacak.
Bizimkilere de.
Ver.
Yemekten sonra hemen hazırlanalım. Sabah çok erken kalkacağız madem. Uğraşmayalım. Çantalarımızı alıp çıkalım.
Tamam.
Abi bırakın beni. Yürü hadi yürü. Bir şey bilmiyorum. Çekme ya. Tamam bırakın beni ya. Sus. İmdat bırakın beni.
Çabuk olun hadi.
Direnme yürü. Ben bir şey yapmadım. Ya bırakın. Hadi. Geç. Ya bırakın beni.
Efendim.
Neredesin?
Yoldayım da. Yemek yemek için durduk. Sen ne yapıyorsun?
Hiç. Oturuyorum öyle. Canı sıkılmasın diye söylemeyecektim ama... söylemezsem de uyuyamam.
Ne oldu?
Ceyda geldi.
Açmasaydın kapıyı.
Açar mıyım? Aşağıdan el salladı. Pis pis sırıttı.
Aptal.
Alay etti resmen. Oğuz bu inadını sürdürecek. Boşanmayacak söyleyeyim.
Abi hadi.
Meydan okuyor yine. Vazgeçmeyecek. Ne yapacağız biz?
Canım benim tekrar yola çıkmam lazım. Gelince çaresine bakacağım ben. Lütfen sen sıkma canını.
Elimde değil. Moralim çok bozuk. Sen de yoksun yanımda.
İşlerimi halleder halletmez geleceğim. Her şeyi yoluna koyacağım, söz.
Abi.
Kapatmak zorundayım şimdi. Sen yat uyu. Sabah ararım yine.
Tamam.
İyi bak kendine. Hadi öpüyorum bir tanem.
Dikkatli ol.